Kiracıların dört gözle beklediği o karar çıktı ve açıklandı. Bu karar kiracıları çok sevindirecek. Peki kiracıları çok yakından ilgilendiren bu karar ne? Kiracı olanlar bu fırsattan nasıl yararlanacaklar? Kiracılar nasıl, nereye başvuracaklar? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Kütahya Belediyesi koronavirüs hastalığına karşı alınan önlemler kapsamında kiracılarının kira bedellerini 3 ay süreyle ertelediğini duyurdu. Konuyla ilgili açıklama yapan Belediye Başkanı Alim Işık, tüm dünyanın gündemine gelen koronavirüs hastalığı nedeniyle şehrimizde alınan tedbirleri had safhaya çıkartmış bulunmaktayız. Bu kapsamda bugüne kadar Veteriner İşleri Müdürlüğü İlaçlama Birimince belediyemize ait tüm birimler, kamu kurum ve kuruluşlarının hizmet binaları ilaçlanmıştır. Halen gerekli tedbirler alınmaya devam edilmektedir. Tedbir amaçlı okulların kapatılması, esnafların ve iş yerlerinin belirli kısıtlamalarla çalışıyor olması, Kütahya'mızda esnafımızın rahatlatılması amacıyla bugün Kütahya Belediyesi encümen toplantısında aldığımız karar gereğince 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu kapsamında ihale ile kiraya verdiğimiz iş yerlerimizdeki müstecirlerimizin koronavirüs tehdidi nedeniyle oluşan mücbir sebep gereğince kiraların 3 ay süreyle ötelenmesi konusunda karar verildi. Nisan ayı itibariyle 3 aya kadar süreyle tüm kiracılarımızın talepleri halinde kiralarını erteleyeceğiz. Rabbim bu tür salgınlardan ülkemizi ve insanlığı korusun dedi.
Özellikle tüm dünyanın gündemine gelen koronavirüs tehlikesi nedeniyle ülkemizde ve şehrimizde alınan tedbirleri had safhaya çıkarmış bulunmaktayız. Bu kapsamda bugüne kadar Kütahya Belediyemiz Veteriner İşleri Müdürlüğü İlaçlama Birimi aracılığıyla belediyemize ait tüm birimler ve ayrıca kamu kurum ve kuruluşlarının hizmet birimleri ilaçlanarak gerekli tedbirleri almaya devam ediyoruz. Bu kapsamda tabii ki öğrencilerin tatile çıkması, esnaflarımızın ve iş yerlerinin belli kısıtlamalarla çalışıyor hale gelmesi nedeniyle Kütahya'mızda esnafımızın rahatlatılması amacıyla bugün Kütahya Belediyesi Encümeni'nde aldığımız karar gereğince 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu kapsamında ihaleyle kiraya verdiğimiz iş yerlerimizdeki müstecirlerimizin bu koronavirüsü tehdidi nedeniyle oluşan mücbir sebep gereğince kiralarının 3 ay süreyle, 3 aya kadar süreyle ötelenmesi konusunda katkı yapmayı hedefledik ve encümenimizin aldığı karar gereğince de önümüzdeki ay, yani Nisan ayı itibariyle 3 aya kadar süreyle tüm kiracılarımızın talepleri halinde kira ödemelerini 3 aya kadar öteleyeceğiz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Rabbim bu tehlikeler ve tehditten ülkemizi ve tüm dünya insanını korusun, şehrimizden uzak tutsun temennisini de sizlerle paylaşıyorum. Hayırlı olsun. Emeğe geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.